Söyleyelim. Bu Kürdistan haritası. Bu Kürdistan haritası. Bu bir şey size, bir saniye arkadaşlar. Size bir şey göstereceğim çünkü üzerinde anlatabilmemiz için. Evet. Şimdi arkadaşlar bu Kürdistan haritası. Lozan'da Kürdistan'ı dört parçaya böldüler ve o gün bugündür Kürtlere yönelik baskılar, şiddet, asimilasyon bitmedi. Özellikle şu kırmızıyla çizdiğim bölge şurası İran'ın ihlak ettiği, yani şu bölgeler, bu mavi olan ve şu anda benim kırmızı olarak işaret ettiğim yerler Irak'ın İran'a verilen Kürdistan'ın bir parçası. Ve şu yeşil olan da şu bölge, burası da Irak'ın işgal ettiği ikinci bölge ve bir bölge daha var. Bu da şu kırmızı çizgili olan yerde Suriye'nin işgal ettiği bölge. Bir de Türkiye'nin işgal ettiği bölge var. O da şu bölgelerin tamamıdır. Burayı da Türkler işgal etmiş. Şimdi biz bunu anlatırken hani bazıları şey diyor, ya heval biz zaten biliyoruz, bize niye anlatıyorsunuz? Size anlatmıyorum ben, bilmeyenlere anlatıyorum. Kürdistan'ın nasıl adım adım işgal edildiğini anlatıyorum ve bugüne kadar 100 yıldır, öncesi de var ama son 100 yılı biz bakarsak Kürtler üzerindeki bu asimilasyon, bu inkar politikaları nasıl devam etti? Bakınız İran'da özellikle şu bölgelerde, Azerbaycan'a yakın olan bölgelerde zaman zaman katliamlar yaşandı, Kürtler katledildi. Orada Kürtler yaşamını yitirdi. Hem de binlerce Kürt. Bakınız Erbil'dir burası. Şu anda Güney Kürdistan'ın başkenti. Irak Musul'u vurdu. Kerkük'ü vurdu. Süleymaniye'yi vurdu. Burada toplu toplu katliamlar işledi. Neler yaşadı, neler Kürtler her şey yaşadı. Burada Rojava burası. Rojava'da Esad'ın babası Kürtlere adeta kan kusturdu. Yıllarca Kürtlerin kimliği bile yoktu. Kürtler yoktu bile orada.
Burası Kuzey Kürdistan dediğimiz Türk devletinin işgalinde olan bir parça ve bu parçada belki de dört parçanın toplamı kadar katliamlar gerçekleştirildi. Şeyh Said ayaklanması mı dersin, Dersim mi dersin, Zilan mı dersin, PKK'nın hareketiyle başlayan bu süreç mi dersiniz? Türkiye'de yıllardır devam eden, 100 yıldır devam eden, bütün Kürdistan dahil olmak üzere Türkiye'de böyle bir mücadele var. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın bir şeyi vardı, hatırlıyor musunuz? Bir haritası vardı, harita göstermişti arkadaşlar. Ona geçmeden önce ben size bir şey daha göstereyim. Bakın şuralar Türkiye ile Güney Kürdistan arasındaki sınır. Şu bölge. Irak ile, yani resmi şey olarak söyleyelim, Türkiye sınırı ve şurası da İran sınırı. Yani Kandil şu bölgede arkadaşlar. Şimdi İran işin içerisinde olduğu için Türk devleti kolay kolay şu Kandil bölgelerine falan saldıramıyor. Yani çünkü İran müsaade etmiyor çok fazla. Ama Türk devleti rahat bir şekilde şu Irak'ın ya da Güney Kürdistan topraklarına çok rahat bir şekilde gidiyor. İstediği gibi bombalıyor. İstediği gibi üs yapıyor orada. 150'nin üzerinde neredeyse üssü var ve elini kolunu sallaya sallaya buralarda operasyonlar gerçekleştiriyor. Son özellikle 2014 yılından sonra Suriye'nin statüsü de değişmeye başladı. Ve Suriye'deki 5 yıl, 6 yıl önceki o iç savaştan sonra DAEŞ'in çıkması ve Suriye'nin karışıklığından sonra o fırsattan yararlanan Kürtler de bulundukları toprakları çevirmeye başladı. Yani bunlar bizimdir, biz burada terörist istemiyoruz diye şu bölgelerin, sarı olan bölgeyi tamamen kendi kontrolleri altına aldı. Bu bölgeyi kontrol ettikten sonra biliyorsunuz Kürtlere karşı katliamlar gerçekleştirdi. DAEŞ gönderildi vesaire derken Erdoğan bir gün çıktı Birleşmiş Milletler Genel Kürsüsü'nde dedi ki, bir harita göstermişti Erdoğan hatırlarsanız. Biz kendimizi korumak için 30-40 kilometre içeri gireceğiz diye bir harita, bunu yapacağız diye. Sonra pazarlıklar yapıldı Amerika ile Rusya ile ve orada Amerika ile Rusya aslında Kürtleri bir anlamda birlikte satarak şu bölgeleri, burası Serêkaniyê arkadaşlar. Burası Girê Spî. Şurada Kobani duruyor şu arada. Burası da Efrin. Şu bölgeleri Türkiye işgal etti. Yani şu anda şu kırmızı ile işaret ettiğim bölgeler aslında Türkiye'nin işgalinde. Ve Türkiye bunu işgal ettikten sonra durmadı yine. Her gün, her akşam mutlaka suikastlerle, İHA'larla, toplarla, DAEŞ'i zaman zaman göndererek Kürtleri bir şekilde orada rahatsız etmeye devam ediyorlar. Yani Kürtlere bomba atmadıkları hiçbir gün yok. Bu da yetmiyor. Güney Kürdistan'a 4 yıl önce 3,5-4 yıl önce Gare'ye büyük bir operasyon. Gare başarısız oldu. Kendi 13-16 tane esir askerlerini öldürüp geri geldiler. Sonra Zap'a 2 sene önce bir hareket başlattılar. Halen devam ediyor ve o da yetmedi. Son 3 aydır Türkiye çok farklı bir şeyin peşinde. Aslında seçimler yaklaşırken herkes seçimlerde farklı bir şey olabilir mi? Acaba Erdoğan bir şey yapar mı diye beklerken çok farklı bir açıklama yaptı Erdoğan geçen hafta. Çok tehlikeli bir açıklama yaptı ve dedi ki yeni operasyonlar yapacağız dedi. Biz onları dedi işte 30-40 kilometre Güney Kürdistan'da ta 56 kilometreye kadar Duhok'a kadar bir derinlikte biz dedi vuracağız dedi. Ve icazet almaya başladılar, çıkmaya başladı. Önce Irak'la görüştüler, sonra Güney Kürdistan'la görüştüler, sonra İran'la görüştüler. Astana'da bunu gündeme getirdiler. Oturdukları her platformda Türk devleti ben vurabilir miyim, vuramaz mıyım pazarlığını yaptı aslında. Sonra bu konuda Irak biraz temkinli davrandı. Çünkü Irak'ı yöneten Irak yönetimi değil. Başka güçler Irak'ı yönetiyor. Başka aşiretler var, başka örgütler var. Yani sadece Irak hükümetinin bir Dışişleri Bakanı sözüyle bu iş olmayacağını Türkiye çok iyi biliyordu ve oradan çok fazla bir şey çıkmadı. Irak dedi ki ya tamam o zaman ben senin sınırlarına yakın bazı yerlere kendi askerlerimi göndereyim. Böyle bir önlem alalım. O da tutmadı. Şu anda da gönderdiler biliyorsunuz. Ve Türkiye onunla yetinmedi. Bir yandan Irak'la görüşürken diğer taraftan Kürdistan'la görüşüyor. Kürdistan hükümetiyle görüşüyor. Bütün yetkililerle. Mesut Barzani, Mesrur Barzani, Neçirvan Barzani, Peşmerge Genel Komutanı, İçişleri kim varsa o da olmadı. Yurt dışı ziyaretlerinde Güney Kürdistan yetkilileri yanına çağırıp görüşüyor. Daha sonra Neçirvan Barzani ve Mesrur Barzani Ankara davet etti. Hakan Fidan'ı daha sonra gönderdi. Yine Mesut Barzani ile bir görüşme yaptılar. Milli Savunma Bakanı gitti, yine bir görüşme yaptı. Genelkurmay Başkanı gitti. Türkiye'deki bütün yetkililer bu son 2 ay, 3 ay içerisinde defalarca kamuoyuna yansıyanı söylüyorum. Defalarca gidip Güney Kürdistan hükümetiyle görüştüler. Irak'la görüştüler, İran'la görüştüler. İran Cumhurbaşkanı hatta özel olarak bununla ilgili mesele gündeme getirdiler. Bu da çok net olarak yani Güney Kürdistan'da da şu anda işte net olarak Barzani hükümeti ya da KDP hükümeti net olarak bir şey Türkiye bir söz vermiş değil. Çünkü onlar da kendi başına söz verecek durumda değiller. Yani Güney Kürdistan'daki hava savunma sisteminden ya da oradaki Oraya kimler girebilir, kimler gidemez? Aslında Güney Kürdistan'da çok fazla da bir şey yok. Çünkü o denetim Türkiye'de ve başka güçler oraya da müdahale ediyor. Başta İran olmak üzere. Şimdi bütün bu gelişmeler varken Türkiye başka bir konuya yöneldi bu arada. Son bir ayda özellikle YNK'ye, Kürdistan Yurtseverler Birliği, yani Bafil Talabani'nin başkanlığını yaptı. Celal Talabani'nin partisi. Niye? Çünkü Celal Talabani'nin partisi çizgisi daha çok yurtseverlik çizgiye yakın, bütün Kürtlerin bir arada yaşamasına yakın bir çizgiye doğru gitti. Ve hatta Bafil Talabani çekti işte Rojava'ya gitti. Mazlum Ebdi ile poz verdi. Bu bir mesajdı aslında bütün dünyaya. Daha sonra Mazlum Ebdi Süleymaniye'ye gitti. Konferanslar düzenlediler. Amerika ile birlikte DAEŞ'e karşı mücadele konusunda bir mekik dokurken birdenbire geçen sene hatırlarsanız 2-3 tane helikopter düşürmüştü. Onlar Türkiye tarafından düşürüldü. Yani bu Mazlum Ebdi'ye gerçekleştirilmesi planlanan bir suikasttı fakat tutmadı. Ve Süleymaniye Havaalanı'nı kapattılar. YNK'yi tehdit ettiler. Geçen 2 hafta önce hatırlarsanız Erdoğan ya bizim gibi olur, bizim dediğimizi yaparlar, bizim çizgimize gelirler ya da biz farklı şeyler yaparız diye tehditler savurdular. Ama geçen hafta Bafil Talabani Türkiye'ye rest çekti. Dedi ki biz yani PKK ile bir sorunumuz yok biz yani biz PKK bizim düşmanımız değil dedi. Biz Türkiye'yi dinleyecek halimiz yok. Türkiye bizim arkadaşlarımızı peşmergeleri şehit etti falan. Rest çektikten sonra Erdoğan onun ikinci günü açıklama yaptı. Aynı zamanda Yaşar Güler de Milli Savunma Bakanı, o da açıklama yaptı. Dedi ki hatta Yaşar Güler dedi ki biz hiç kimsenin alışık olmadığı şekilde operasyonlar yapacağız. Nasıl operasyonlar bilmiyoruz biz. Bilmiyorum yani. Ama çok farklı dedi. Ne bilmiyorum. Yani denemedikleri ne kaldı gerçekten bilmiyorum. Ardından Erdoğan tehdit etti derken o da tutmadı. Çünkü bir şey yok. Yani şu anda bir izin alma durumu yok. İlkbaharı gösterdi Erdoğan. Seçimler sonrası yani gösterdi ve Hakan Fidan'ı şeye gönderdi. MİT Müsteşarıyla birlikte, İbrahim Kalın'la birlikte Amerika Washington'daki görüşmeleri falan. Orada da bir sonuç çıktı falan söylenemez. Yani kamuoyuna yansıyan bazı şeyler var. Ama Amerika Birleşik Devletleri şu durumda Türkiye öyle bir büyük bir operasyon yapma yeniden karadan, daha doğrusu Türkiye şu anda Güney Kürdistan'da tarihinde hiç girmediği kadar asker yığarak, mesela örneğin 50 bin asker yığarak onun istediği bazı yerler var, bölgeler var. Yani gidip oraya ben bayrak dikeceğim diyor işte falan. Ha 10 bin asker mi ölür, 5 bin asker mi ölür ya da umurunda değil. Yani ne bileyim çeteleri götürür, özel birimleri götürür, özel anlaşmalı askerleri götürür, askerlerin öldüğünü gizler vesaire. Kamuoyunu bir şekilde ayakta tutar. Yani idare eder ama bir başarı elde ettiği zaman mesela nedir? Bu başarılardan biri onlara göre diyorum. Planladıkları şey bu başarılardan biri de işte PKK'nın üst düzey bir yetkilisini bir ele geçirmek. Onlar için sorun şeydir. Onlar için o Yani 100 yıllık başarı sayılır. Yani kamuoyunda tanınan işte bir PKK'liyi almak, yani yakalamak. Onların aslında amacı bu. Ha, buna yönelik bir özel şeyleri var. Yani Yaşar Güler'in verdiği mesajlarda onu anlamak mümkün. Özel operasyonlar vesaire. Şimdi bunu yaparken Kürtler elini kolunu bağlaya bağlaya, herhalde orada PKK elini kolunu bağlamaz yani. Onlar da kendilerine göre önlemleri var. Bunu itiraf ediyorlar Türk televizyonlarında. İşte şu şöyle yapmışlar, girilmiyor, her taraf bombalıdır, şuydur, suikastler falan filan. Yani o doğru. Peki eğer bütün bunlar, bu izinler çıkmazsa, Güney Kürdistan hükümeti bu işin içerisine girmezse bilmiyoruz. KDP direkt bu işin içerisine girer mi? Peşmerge ile gerillayı karşı karşıya getirip insanlar birbirini öldürür mü öldürmez mi onu bilmiyoruz ama Irak ya da izin verir mi vermez mi bilmiyorum ama İran'la bu konuda bir görüş ayrılığı olduğu kesin. Yani İran bu konuda Türk devletine bir red vermiş. Amerika Washington'da, Amerika hiçbir zaman Türkiye'nin Rojava'yı ilhak etmesine müsaade etmez. Şu durumda etmez. Çünkü Amerika'nın şu anda gideceği bir yer yok. Barınacağı bir yer yok. Kürtlerin toprakları dışında her yer Amerika'ya yasaklanmış ve haram durumda. Giremez yani. Yok yani. Irak'ta da barına. Bak Irak kovdu Amerika'yı. Birkaç askeri kaldı. Bütün askeri birliklerini Rojava'ya doğru silahlarını oraya kaydırıyorlar. Tırlar gidiyor her hafta. Yani Amerika bütün gücünü oraya yığmaya devam ediyor. Dolayısıyla Rojava'ya öyle bir operasyona izin vermez. Ben bugün şeyin yüz şeklinde de anladım. Yani Dışişleri Bakanı falan Hakan Fidan da bugün morali çok bozuk. Böyle yani beraber açıklama falan da yaptıkları zaman da morali çok bozuktu. Bunu da anlamak mümkündü. O yüzden Kürtleri büyük bir tehlike bekliyor. Net söyleyelim. Belki büyük operasyonlar ya da işte yapılan da büyük operasyon zaten şu anda da yapıyorlar. Her gece bombalıyorlar. Onlar da operasyon. Ama daha geniş kapsamlı bir şey yaparlar mı bilmiyorum. Fakat seçimle bağlantısı bu işin var mı yok mu? Gerçekten seçim, hani Erdoğan seçimde tam başarılı olursa acaba tam tersine büyük bir Kürtlere karşı tam büyük bir katliam başlatacak. Onu da insan kestiremiyor. Ya da Erdoğan gücünü kaybederse artık operasyon yapmak için, halka bunu unutturmak için mi daha da şey olacak bilmiyorum. Yani agresifleşecek, onu da biz bilmiyoruz. Ama görünen o ki bu 25 gün kalan seçime ne kadar kaldı arkadaşlar? Az bir süre kaldı değil mi? Böyle 20 kaç gün kaldı. Bu 20 kaç gün içerisinde bence Erdoğan radikal adımlar da atabilir. İstanbul'u kazanması için, Ankara'yı kazanması için ben tahminen söylüyorum bunu. Yani öyle bir manevralar da yapabilir ama bunu DEM Parti ile mi yapar, İyi Parti'ye mi gider ya da Zafer Partisi'ne mi gider bilmiyorum. Ama Erdoğan mutlaka şu andaki pozisyonda kaybedeceğini biliyor.
İrili ufaklı partiler de olsa Erdoğan bütün partilerin kapısını çalacak. Ve yanına alacak partiler de olur. Yani Türkiye siyaseti biliyorsunuz çok çirkin bir siyaset. Çok daha doğrusu kirli bir siyaset var Türkiye'de. Söz konusu Kürtlerle mücadele olduğu zaman, milliyetçilik olduğu zaman hepsi de kabul eder. Onu da söyleyeyim. İyi Partisi de, Zafer Partisi de. Yeter ki Kürtlerle birlikte, yeter ki Erdoğan Kürtleri muhatap almasın, yeter ki Kürt sorununun çözümüne ilişkin bir şey yapmasın diye bütün partilerde Erdoğan isterse ya tıkır tıkır onun ayağına giderler. Ne derler? Çünkü ne diyor adam? Diyor ki teröristan. Düşün. Bütün Kürtlerin yaşadığı toprakları teröristan olarak ilan eden bir Türkiye Cumhurbaşkanı var. 35 milyon Kürt Türkiye'de yaşıyor. O Kürtlerden de utanmıyor. Yani en azından insan Türkiye'deki o ya her Kürdün, Türkiye'deki her Kürdün akrabası var. Güney Kürdistan'da akrabası var, Rojava'da akrabası var, İran'da akrabası var. Bunlar aynı kandan insanlardır ve Erdoğan o 35 milyonu yüzüne baka baka utanmadan Kürtlerin yaşadığı topraklara, tarihte Kürdistan olarak geçen bin yıllardır bütün tarih kitaplarında Kürdistan olarak geçen bir yere utanmadan teröristan diyor. Bak bu utanmazlıktır aslında. Ve bunu Kürtlerin gözünün içine baka baka yapıyor. O yüzden diyoruz. Yani Kürtler bu kelimeden yola çıkarak bile bu iktidara oy vermemeli. Bu kelime bile, bu teröristan kelimesini modalaştırmışsa eğer Kürtler bu teröristana cevap vermeli. Ve sandıkta cevap vermeli. Madem sen bizim topraklarımıza, bizim insanlarımıza, bizim yaşadığımız topraklara teröristan diyorsa al sana teröristan diye Kürtler bu seçimde cevabını öyle bir okalı vermeli ki AKP şaşırmalı. AKP'nin oy oranı %30'un altına düşmeli. Kürdistan'da tek bir belediye almamalı AKP. O derece. Ama tabii ki bu da şeye bağlı. Yani gayrete bağlı, çalışmaya bağlı, insanlarımızı örgütlemeye bağlı. AKP'den bir şekilde koparmanın yollarına gitmek gerekiyor. Biz AKP'ye küfür etmekle insanları kazanamıyoruz maalesef. Olmuyor yani. Küfürle değil. İnandırarak. Bak bu kelimeleri gözüne soka soka. Ama nasıl olacak bilmiyorum. Biraz ekrana bakayım, ondan sonra yayını kapatayım arkadaşlar. Evet, iyi misiniz arkadaşlar? Yaramazlık yok değil mi? Herkes iyidir. Yakın. Evet, evet, Asker Bey diyebilir yani. Seçimler şimdi şöyle adam deniyor şu anda. Eğer o tutarsa o teröristan kelimesi her gün oyu yükselirse devam eder. Ama bakar bir hafta sonra o tutmadı, oyu düşüyor. O zaman bırakabilir. Doğru söylüyorsunuz. Yani bunlar şey için bunlar kendi çıkarları için her şeyi de yapıyorlar. Azmen gelek spas dikim ji bo alîkariya te hevalêca gelek spas. Şimdi arkadaşlar sorunu ben bir sorunu size dile getireyim. Bir etkinlikteydim bugün, orada da birkaç arkadaş telefonu çıkarıp bana gösterdi.